Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bizimkiler yine boş durmuyor. Kahvaltılarını yaptılar.
Boş durma. Merhaba arkadaşlar.
Baba annemin odun
Günaydın.
Çuvalı, çuvalı ters çekme.
sürüşüne yardım edişine bak.
Tamam da anca kaldırıyorum diyor ki ben şunu nasıl kaldırayım? Ben nasıl dayanacak bu hali?
Tamam ucundan sürükleyiver annedir. Birlikte yaparız onu.
Bu da diyor ki şöyle getir diyor. Getiremem ki ben bunu şekil.
Ee,
Anca böyle getireceğim.
Çek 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 al. Söktükçe getiriyorum. Söktükçe.
He tamam.
Yığıyorum. Bırak oraya. Şurayı desteleyeyim ben bir önce.
Arkadaşlar odunları buraya böyle torbayla koyduğumuz zaman baya baya yer kaplıyor. Onun için şöyle bir geç kızım şu yana yavrum.
hemen geçeyim bir.
Şuradan geç. Dikkat et.
Bir dakika. Aha çarptım.
Çarptım.
Vallahi çarptım. Arkadaşlar babam odunları bu şekilde diziyor el emeğiyle.
Aha şöyle diyor babam. Kaldırdım da.
Dizdin mi çok e, yer kaplamıyor. Böyle biraz oluyor.
Aha.
Onun için şöyle dedim dizelim. Dedim daha yap olmamış mı?
He alıp alıp veririz ama üzerimize alırken düzenli çekmen lazım sonra devrilmemesi için anne.
Onu işte çadırın altından zor oluyor da bilmiyorum ki
Çadır örteceğim.
Ee, çadır örteceğim.
çadır. Çadır örtecek çadır aha da. Ben de şöyle üstüne dediydim. Babam kaylan boynumuz aha böyle ince kaldı. Yapacak bir şey.
Ben de dedim babama şuradan iki tane demir çakıver şu köşelere üstüne çadırı geri ver dedim ama
Hı hı, dediğimiz gibi olur ya.
Olmuyor diyor, olmuyor diyor.
olmuyor mu?
Yarın rüzgar altına girdin mi?
Ya çoğu da doğru söylüyor.
Kim gelip örtecek üstüne geri? Rüzgar.
Vidalayacaktın şeye. Beş onlara var ya dır dır fidatacaktın.
He. Olmaz. Çadır yırtılır.
Dediği gibi olmuyor anne.
Hiç vallahi bir şey olmuyor. He?
Dediğin gibi olmuyor.
Bilmiyorum bakalım. Hele yapsın usta bir.
Çünkü buranın soğuğuyla Ankara'nın soğuğu bir değil.
Hele ustam yapsın bakalım. Ne öğrenecek, nasıl edecek.
Değil mi baba?
He.
Odun alacak altından kendi çıkaracak kömüründen kışın. Ben, benden bu kadar. Ben size de yardım ederim buraya. Kendi kaysın, sobayı da kendi. Gerçi bana da yaktırıyorsa de kendi yakmıyor ki.
Yakacağım tabii benim üstüne bekliyorum.
E şuradan o şeye götürürken de lazım kızım. Orada sobayı yakarken de lazım. Şuradan hemen alır giderik. Bu yanına iyi oldu da bu yanına da kendi dolandı. Şöyle biz de şu yana dolandık. Bir şey olmaz. Bugün kış gelmiş kapıya. Ecik daha yığayım mı getireyim odun.
Hı? Yo yo dur bir yavaş yavaş.
Bunun başını açmayacağım bekleyeceğim ben.
Ayağımın altına
İşim dolu benim evde.
<laughs> Baba sana diyor.
yürü git.
Mutfağın benim.
Başımda beklediğim yok ya hayatım.
He. Yok sana şey çuval getiriyor ya onu diyor. Ben de gittim çamaşırlar astım kahvaltı yaptıktan sonra.
İyi yapmışsın kızım.
Balkona bir çıktım baba bildiğin var ya.
Çürümüş. Bunları kendi
Çamaşırı asana kadar parmaklarımın uçları dondu.
O kadar soğuk mu?
Rüzgar alır alır götürüyor.
Evet soğuk tabii.
Ben niye üşümüyorum acaba?
Soğuk. İyi soğuk.
Acaba üstündeki o yani kalın kazağından olabilir mi baba?
Ben sen de giyebilirsin.
Yün gibi.
Senin de var.
Benim de var ama ben üşüyorum. Ben üşüyorum valla.
Bu yanı bek soğuk esiyor yavrum.
Ben kaç senedir kış gelmeden üşüyorum.
Senin kanın yok herhalde bence. En çok en çok baban sen bundan üşüyorsunuz, üçünüz Ben iyiyim, ben iyiyim.
Kan ilacı kullanıyor ya zaten. Anam gidelim şurada. Sen üşümüyor musun?
Ben üşümüyorum, üşümüyorum.
Ben iyiyim diyor.
Ben öyle vallahi iyiyim ki.
He he öksürdü mü de görürüm ben seni.
O, o zaman.
O o zaman diyor.
Şimdi bu bu zaman.
İyi o zaman ben de bir gideyim içeriye.
Ben dediydim.
Sen anneme ona yardım ederken babama mutfağa
Sen o zaman yavrum sana zahmet gitti. Mutfak sana kaldı. Ben dediydim de.
toplarım ben şimdi orayı.
Tamam şimdi gel hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar babam odunları dizmiş. Bir de anneme bakar mısınız ne yapıyor orada?
Ne yapayım? Odun kırayım.
O nasıl bir odun kırma?
Yırtacak bir yerini haberi yok.
He.
Vallahi kızım. Kolay.
Vallahi billahi.
Kırılmıyormuş. Kırdım ha. Koca kovadayı kaldırdı ki.
Niye balta yok mu balta?
Balta ben kendim baltayım kızım. Görmüyor musun? Baltaya ne gerek var yavrum? Ben o kadar kötü müyüm yani? Ya anam çok odun yardı hey yavrum. Kamyon kamyon. Anam he.
Ha kamyon kamyon deyince.
Getirip yarmıyor muydu sen işe giderken kim yarıyordu böyle yığıyordu. Hep ben yapıyordum bu işleri. Pazarda çalışıyordum, cumartesi de. Ek işlere gidiyordum. Hep aha bunlarla yarıyordum, Özlem'le yarıyordum. Özlem de yarıyordu odun. Elif'i bilmiyorum, Elif pek yarmamıştır, Elif bu konuda.
Kibarcık.
Elif Elif tembel idi de.
Önüne bak önüne.
Bakıyorum bakıyorum.
Neyse, bunlar dursun da bunlar şeyin altında yağacağım. Duruversin, tamam mı?
Ay düştüydüm arkama.
Oldu ki ne?
Şeye çarptım oduna.
Vallahi yorulduk kızım.
Az kalmış bitmiş herhalde.
Onlar babanın başına ufaltacak bunlar.
Hangilerine?
Bunlar ufak kıyıp kıyıp kömürlüğün başı var ya onlar koyacağım.
He. Bir bakalım.
Şu demirler de bir yere baba yığsın. Bunlar hep lazım kızım.
Onlar mı? Onları bence babam bir çuvala koysun.
He?
Babam onları bence bir çuvala koysun.
Bayram babam ne yaparsa elleme dedi ben hakıdırım dedi. Benden bu kadar dedim ben.
İyi o zaman.
Babam.
Koymaz.
Hiçbir dakika vallahi hoş olmuyor. Ondan sonra bana iş yapma dolu. Ellerime baksana şeye döndü.
Bak bak bak.
Kara bıtırağa döndü.
Ver bakayım şuraya başlatayım ver.
Annemle siz bir alemsiniz baba ya.
Ya.
Ver odunu.
Ney dur bir yahu. Nasıl kaldıracağım dur.
Sen yaklaştır ben çekerim ver.
Hadi gel hadi. O kadar da kötü mü bak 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 ayağıma vallahi attım ya ayağıma bak.
Ya şurayı da hadi. Oo.
He.
Hani kaldıramıyorum diyordun ya.
Numaradan.
He?
Batır batır.
Şunu vallahi katır matır gösterim odunu kabağına koydum yine ha, akıllı ol.
Kavga etmeyin bak ayırmam.
Dur dur hepsini atma atma.
Ben o kadar güçsüz müyüm yavrum?
Ay bunu da aktı vallahi.
Soğuk hava.
Üşüdük sabahtan beri soğuk kızım.
Arkadaşlar bakın hava soğuk olduğu için bunlar ne yapmış? Bunlar ne yapmış? Bunlar ne yapmış? <laughs> Hepsi birbirinin üstüne yatmış. Kuzularım benim. Üşüyorsunuz mu annem? He? Annem üzerime bakıyor arkadaşlar. Üzerimi giydim hazırlandım. Nereye diye bakıyor. <laughs>
Zere.
Evet ben de ona baktım.
Ali, Zere onun için kolay kolay kucam pek yanaşmazdı.
Yo.
Giymiş.
Hemen gidip geleceğim.
Nereye gitti?
Baba.
He, hep
Bir konumuz bu değil arkadaşlar. Babam şu anda <laughs> çalışıyor.
aynen öyle biz yorulduk.
Hmm, söyle bakayım.
Hadi sen mi gezeceğiz?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapak sabahtan beri aa, odun çekiyor, odun taşıyor, katırlıyor,
Odunu bunu kenara üstünü örtmek için böyle istifliyoruz.
çadırlıyor.
Ama iyi olmuş. En azından çadırladığınız için.
Şu torbayla koydum yer kaplıyor ya, üstüne çadır çekeceğiz kızım bunu.
Islanmaz. Bayağı bir bitmiş.
Elmas.
Aynen.
Bu arada kediler baba az önce nasıl ne güzel yapmış biliyor musun? Hepsi birbirinin üstüne yatıyor.
Bundan sonra kedilere yuvak yapacağım.
Oynuyorlar. Oynuyor kızım.
O kadar tatlılar ki.
Kedilere bugün bir torba mama alıyorum 400 küsür lira bak ona göre.
Sana diyeyim. Duydun mu?
Tamam.
Duydun mu?
Kedilere de mama aldım.
Duydum.
Mamalar az kalmış.
Yazık mamaları kalmış.
Çünkü on tane kedi var. Hangisine vereceğim yazık.
Hepsini babam besliyor.
Ha.
Besleyelim kızım yaz.
Daha aç kızım biz bunu açtıramıyor.
Tabii ki.
Şuradan geliyor yalvarıyor aynen böyle. İnsana aa ver bana diye. Hadi vermedi. Şu karda kışta geliyor nasıl vermeyeceğim? O da bir can taşıyor yavrum.
Ya.
Ya şunlara baksana.
Vay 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 vay.
Bizle şey yapıyor.
Annem arkadaşlar uzaktan sever ama
İşte öyle kızım benim de öyle seviyorum ya ben yani böyle kucağıma alıp da hamşik hamşik sevemem.
benim gibi sevemiyorsun.
Yok ben onu yapamam. Yorulduk kızım vallahi iyi oldu.
Arkadaşlar.
Bakma kaç gündür şu ellerime baksana.
Güzelce.
Şuna şey oldu torbalarını itti şu ellerime sen.
Arkadaşlar annem bu evi sattırmam ettirmem demiyor muydu?
Aman Gülcan bir şey yapıp da bizi kışın bir dol kaldı yerde oturtmadın ha. Bizi böyle uğraştırıyor.
Değil mi?
Gideydik şimdi e, bu aydan sonra gideydik kanefer açaydık sıcak cana. Yazın geleydik. Ne uğraşaydık odunla şu ellerimize bak.
Neyse Gülcan'ım dur az kaldı.
He.
Yapacağız sana bir sürpriz.
Yapmıyor sürpriz sürpriz yapmıyor.
Yapacak yapacak değil mi?
Yapmayacağım anne. İnadına yapmayacağım.
Şu ellerime bak acık aç ana acık.
Sen de getirmedin mi bizi buraya?
Bak.
Gül gibi evden.
Getirdim deyin. Getirdim deyin yani ne var?
Ya sen bana demiyordun mu seni kurutacağım burada?
Getirdim deyin. Bak.
<laughs> Baba kendi ağzıyla demiyor muydu?
Pek yoruldum vallahi yoruldum kızım.
Aynen değil mi?
Ha, kendisi otursun şimdi. Ben gayet mutluyum burada.
Sabahtan beri. E sen ne yapıyorsun? Odundan uğraşmıyorsun. Kömürle uğraşmıyorsun. Bahçeyle uğraşmıyorsun. Ana sabah topluyor sen.
Arkadaşlar annemle ikisi isyanda.
Kolay mı? Belim koptu kızım şöyle koy. Koy şeyler.
Tozu dökme Hatice.
Var da var dur ya. Sabahtan beri olduk gibi.
Dökme diyecek yer yok onun için.
Bayağı şöyle kayak o zaman şuralara da.
Bence o ikisini ne yapın biliyor musunuz?
Onlar şuralara koyup da yakar.
Hı.
Zaten bunlar çok çabuk biteceğinden dolayı. Şeye koy baba direkt.
Şöyle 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 gidecek baban şuralara.
Dikey koyacağım kızım şuraya.
Ha şöyle şöyle koyacak. Şöyle üstünü örtecek. Ah. Şöyle şöyle de
Dur bir kömürün üstünün tozunu şey yapayım da kenarlarını.
Şuralarım he süpürülecek. Yorulduk pek yorulduk kızım. Vallahi sabahtan beri olduk gibi.
Ah.
Kaç gündür boş durumu yok. Kış soğudu dedik, hava soğudu.
Baba şu annemi sen niye böyle yoruyorsun?
Kendi yoruluyor.
Kendimi yoruyor, torbaları ver, ağzını aç, boşalt diye sen devam Yapayım yapayım gene yaranamıyorum. Aslında baya vallahi hiç yanaşmayacağım kızım.
Hı hı.
Kendi başına bir bırakacağım. Yapsın doksun. Demeye ki kız, sağ ol karı. Benden yardım edeyim, eline sağlık. Benden ama ben dedikten sonra neye yarar?
Sağ ol, sağ ol. Yardım ediyorum ben.
Her ağzından deyince neremle yiyeyim al. Aha, attım işte.
Anne tandırda yaşasak ya.
Ben aslında düşünmüyorum diye. Hep Tandır yakıyor.
Tandır daha sıcak oluyor. Evin içi arkadaşlar ısınmıyor da. <laughs>
Isınıyor da kanepe şeyimiz eksik kızım.
Pis.
Peteğimiz eksik yavrum petek.
Sarı papatya.
Ee, petek yok bir tane petek alınacak. Ufak o da hiç ısınmıyor. Petek alınacak.
Hiç bana yanma anne. Buraya getirttiren sensin. Çıkart altınlarını yastık köşelerindekini.
Buyurun ya. Benim neyim var?
Sus.
Sende hiçbir şey yok. Kusura bakma. Benim saç.
Anne hiç çöpü yok.
Benim bir şeyim yok yavrum. Ne ne var ki? Aa bir tek kupem vardı o da düştü bak. Kayboldu. Kulağıma bir kupa assan ya. Parmağımda bir yüzük yok. Ne var sanki? Şöyle gelin olurken bayağı kızım kızım. Pek meraklıydım. Şöyle koluma bir bilezik şöyle etsek şöyle.
Kocan. Kocan almıyor ben mi alacağım?
Kocam parası olsa o canı kurbanı hepsini alır o da.
Canın sağ olsun alayım.
O bana alır parası olunca alır alır.
Canın olsun.
Parası yoktu ondan. Bir şöyle zenginlerse şöyle alacak. Şu parmağıma bir yüzük kulağıma bir kupe.
Ya. Baba.
Hı.
İyi iyi sayemde bak kıymete biniyorsun. Anamı kızdırıyorum kıymete biniyorsun.
Öyle mi?
<laughs> Arkadaşlar.
Ver ver ver. Ver. Bu torbalarda geri koyuyor da Hala yeter daha.
Bitti mi?
Ana dizlerim ağrıdı kızım vallahi zor hayat ya. Kolay hiçbir şey yok yavrum. Hayır sen giydin kuşandın.
Kargom geldi kargomu alacağım.
Senin de kargo hiç bitmiyor ne kargosuysa. Hep kendine sipariş kargo veriyorsun. Bir tane bir kargo versen olur muydu?
Evet. Ne istiyorsun söyle vereyim.
Her şeyi isteyeyim de almayayım.
Anne sen de vallahi baba evde halısı var halı istiyor. Ben ne yapayım bu olmuşlar istiyor.
Ali. Kenarları aha aha şöyle arkadaşlara göstereyim. Aha şunun gibi yırtılmış bak. Hep.
Ya ya.
İyi yırtırsın ne olacak?
Ne var incece.
Yırtık kullanıver.
Şöyle incecene güzel gene aslan bak şöyle.
Baba ya.
E, aslan ne olur?
Allah için şu karını başımdan al ya.
Yeni ev alacak yeni ev.
Yani.
Hiç soru ev mev almaz o bize böyle sevindirir.
Sen görürsün Erkanacığım.
He.
<laughs> Baba annemi sinir ediyor.
Ama yeter. Almazsan da yavrum ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videoyu ben düzenleyeyim babam duymasın.
Bir şey dedim da ne zaman ağlamaz.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar sıkma.
Umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.